Herkese merhaba arkadaşlar. Ürünlerim geldi. Şöyle görselle göstereyim sizlere. Bu şöyle. Buradan başlayalım. Burada Tutku'nun altları mevcut. Hepsini kırmızı tercih ettim. Ama hepsi farklı model. Şöyle şu detaya bakar mısınız? Harika bir ürün. Şöyle yine <clears throat> bu da kırmızı. Şu şekilde güpürü var. Tutku'nun ürünü. Şöyle. Burada yine şöyle bir detayı var. Bu da çok güzel. Bu da beli lastikli olan. Bu da kırmızı. Bunu çok beğendim arkadaşlar. Bunun size kodunu atacağım. Sisteme bakıp çok güzel. Tutku marka, kalitesi şahane. Hepinize de tavsiye ederim. Şöyle ben çok beğendim. Yeni de keşfettim. Şu şekilde bir tane de kulaklığı aldım. Burada 5x large büyük beden kırmızı. Şöyle ben stok yaptım. Şöyle. Burada da bir tane nar çiçeği var. Bu da 5x large. Kalitesi çok güzel. Hepinize de tavsiye ederim. Büyük bedenlere önerebilirsiniz. Şu şekilde burada fitilli taytımız var. Kalitesi çok güzel. Şöyle kışlık. Ben bunu da çok beğendim. Bu bana da olur. 90 kiloya da önerebilirsiniz. Geniş, esnek. Şöyle sepet altı avantajlı bir ürün. Bu müşterimin istemişti. Ben de sepet altından avantajlı olarak aldım. Şöyle siyah rengi. Fotoğrafta gri gözüküyor ama kalitesi çok güzel. Çok güzel bir akıcılığı var. Kumaş kalitesi muazzam. İyi ki de almışım. Şöyle de altı. Dediğim gibi kalitesi, akıcılığı çok güzel. Hepinize de tavsiye ederim. Eğer kaldıysa mutlaka bedenleri değerlendirin. Benim bugünlük siparişlerim bu kadar. Herkese bol bereketli kazançlar.